Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni sen var ya! Bırak beni, bırak beni! Bırak! Sivil olan arkadaşlar çekilsin ya, bir dakika. Arkadaşlar! Çekilin!
Onlara ne yapmadınız ya?
Kapat.
Hocayı bırakın be!
Abi gel. Gel benim de arabaya.
Polis görevi yapıyor.
Polis
Polis, kahraman, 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 polis.
Hangi kim sakin olsun? Sakin. Sakin polis. Hadi hadi hadi.
Yavaş be adamı.
Ayıp be, ayıp, ayıp, ayıp. Hırsızlar, hırsızlar,
Yarın gazetelerde bir kadının üstünde yirmi polis çıkacak.
Ben gazeteciyim. Ben gazeteciyim.
Alacaksınız. Valilik elini burnundan çek. Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini yakamızdan çek. Var mı daha? Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini burnumuzdan çek. Valilik elini yakamızdan çek. Valilik elini yakamızdan çek. Valilik elini yakamızdan çek. Valilik elini yakamızdan çek. Yakamızdan çek.
Gırtlağımızı kesin, gırtlağımızı kesin de söylemeyelim. Siz de onurlu bir şekilde bu lafı söylettirmediğiniz için terfi de alın. Gidin birilerine şey de yapın. Bakın böyle engelledik, böyle aldık deyin
Karar verme günü yaklaşıyor vicdanı sızlayan polisler. Karar verme günü yaklaşıyor. Bir polis bir pankartı yasa dışı bir şekilde alıp gitmeli midir? Gitmemeli midir? Böyle bir yetkisi var mıdır? Yok mudur? Para için bu yapılır mı? Yapılmaz mı? Karar verecek gün yaklaşıyor. Biz de yaklaşıyor.
İttirmeyin bizi. Tamam mı? İttirme beni ya.
Gelecek bırakacağız. Ya siz? Siz
İsteyerek yapan ha. Başka bir şey değil ha. Söyleyeyim sana.
Emir demiri keseri mi bırakacaksınız?
Tamam. Hadi arkadaşlar.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Siz. İki yüzlü polisler. Evet. Kimden alıyorsunuz talimatlarınızı? Ha? Kimden alıyorsunuz? Demin dedi. Demin dedi.
Gerek yok. Orayı.